O kadar ince, o kadar hassas bir şekilde Kur'ân-ı Kerîm muhafaza edilmiş ki o yok orijinal değilmiş, Emeviler sonradan değiştirmiş, orijinalini yakmışlar. Bunlar temelsiz, hiçbir akademik veriye, tarihsel veriye dayanmayan iddialar. Ben bunları gördüğümde diyorum ki ya bu kadar da olmaz arkadaş. İnsan böyle şeyleri söylerken birazcık olsun utanır. Yani nerede kaynağınız? Elimizde siyer var, tarih var, hadisler var. Mekke döneminden itibaren yazılan hem ezberlenen Kur'an var. Hazreti Peygamber'in vefatından sonra hemen aradan çok geçmeden bir yıl sonra Hazreti Ömer'in tavsiyeleriyle bütün bu yazılı metinler toplatılıyor ve iki kapak arasında bir kitap haline getiriliyor. Şimdi bazıları diyor ki niye o zaman Efendimiz zamanında bu yapılmadı? Çünkü vahiy devam ediyordu. Onun belirli bir sırası var. Fakat Kur'ân-ı Kerîm o sıraya göre inmiyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sonradan söylüyor şu şuraya gidiyor diye. O da Cibril'den gelen vahiy ile söylüyor bunu. Dolayısıyla henüz tamamlanmamış bir kitabı iki kapak arasına almamışlar. Fakat Hazreti Ömer hemen arkasından Ebu Bekir radıyallahu anh'a diyor ki bu hemen toplatılmalı, bir musaf haline getirilmeli. Zaten bakıyorsunuz Ebu Bekir, Ömer, Zeyd bin Haris Kur'an katibi. Zaten hafız, üçü de hafız. Her şey büyük bir itinayla kontrol edilmiş ve kitap haline getirildikten sonra bu musaf Hazreti Ömer'in kızı Hafsa'ya teslim ediliyor muhafaza etmesi için ve Hazreti Osman döneminde de Hazreti Hafsa'ya emanet edilen Kur'an'dan 7 tane kopya yapılıyor. Toplam 8 oluyor ve bu kopyalar dünyanın farklı bölgelerine gönderiliyor. Çünkü İslam her tarafa yayılıyor ve deniliyor ki bunları kullanın. Bunların kullanılması önemli çünkü esas orijinali onlar Mekke'de, Mekkin dialect diyoruz, yani lehçesiyle yazılmış metinler bunlar. Hatta Kur'an-ı Kerimler bugün hala elimizde var. Bir tanesi Özbekistan'da, diğeri de Topkapı'da olduğu söyleniyor. İşin daha da derinine gidersek arkeologlar, batılı arkeologlar bakınız, Hazreti Muhammed'in aleyhissalatü vesselam dönemine ait birçok Kur'an sayfaları buldu. Ve bunları batılı bilim insanları bile teyit ediyor. Ben anlamadım bu arkadaşlar neyin peşinde? Kasti yaptıklarını düşünüyorum.